Ben videoya nasıl giriş yapıyordum ama. Video çekmeye çekmeye iyice unuttuk. Abi sanki YouTuber'sın amına. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Bugün bugün Global bir olmamın şerefini. Anneni sikeyim.
Ben sizin ananız olmak istemezdim.
yedi bin iki yüz mü? Oğlum sakin ol lan. Adam yatmamış kalkmamış Grock oynamış. Sakin ol oğlum. Tamam sen ol Global bir amına. Adam bayağı öfkelenmiş galiba. Baksanıza arkadaşlar. Oğlum Grock dışında bir şey oyna. Bak adam ne güzel oynuyor kazanıyor. Bak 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 bak. Bir de benim geçişime bak bak. Orospu kesin büyü yaptı. Anasını satayım bak. Bak. Şuraya bak bak. Win yok. Grock'la dört beş tane de Lost M V P vardı. Onlar gitmiş. Win yok anasını satayım. Win almaya çalışıyorum. Klasik falan takılıyorum. Baksanıza yine kaybetmişiz. Böyle bir şey yok. Artı altı almışız. Mid lazımdı. Ben de ekibimdeki mid'i çektim. Öyle oynayacağız. Global bir falan oldum. Global no bir Grock. Ama bu tagı aldığımdan beri her şey çok kötü gidiyor. Kazanamıyorum amına koyayım. Win min yok. Böyle bir şey yok. Bir maç Grock oynayacağız işte ya. Çok da şey yapmamak lazım. Hala hastayım bu arada biliyor musunuz? Şaka gibi. Hala hastayım. <coughs>
Zatürre oldum.
Öksürüyorum böyle ara ara.
Zatürre oldum.
Çok üzülüyorum. Bu arada ilk videoya gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ederim. Ben bu kadar izlenmesini beklemiyordum. beş yüzü falan geçmez diye düşünüyordum. Video bir baktık. iki bine doğru gidiyor amına koyayım. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada sen de YouTube kanalıma hala abone <laughs> değilsen abone olup like atıp yorum yapmayı unutma.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Şöyle bir Grock Global bir atalım.
Aman abi çok soğukkanlısın be ya.
Ben şu an hiç rahat bir pozisyonda değilim.
Ben bir kahramanı yasakla.
Ben böyle Grock oynayamam. Ay ay ay, şöyle yatalım bakalım. Yine mikrofon, mikrofondan cart curt. Kart kurt sesler gelecek.
Gezerken kart kurt sesi çıkarttıkları için onlara Kürt denmiş.
Onlar tamamen Türk, merak etmeyin.
Dağlarda gezen Türklerdir.
Oo Matilda açık. Oo Ruby açık. Oo Nana açık. Ne banlayacağız?
Ruby.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben beraber girdiğim adama önem veririm. Matilda açık lan. Anneni.
Ben sizin ananız olmak istemezdim. Bu kadar analara sövüp sonra kadınların evret yerlerinden danışmadınız yazıktır. Siz elilsiniz. İnsan olmaktan elil.
Nana açık.
Ya
Davetin için teşekkür ederim.
Nananın amına.
ananın amını.
Nananın amına.
Nananın amına koyayım. Skirt skirt skirt. <coughs>
Zatürre oldum.
Tamam ver bana. Grok alacağım zaten.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Düşman kahraman seçiyor.
Ya, ya bu, bu, bu ne güzel bir kahraman ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Bütün kostümleri de var ya, ayıptır söylemesi. Taşlaştır mı? Taşlaştır Grok mu? Peki bir anda. Taşlaştır Grok mu oynasak?
Bilmem, yapsak mı?
Yoksa bir ay sonraki videonun konusu mu olsun? dört altı on dört.
Sayısız yıldızın
Ya ananı...
Ben sizin ananız olmak istemezdim.
Seçiyor.
Valkür'ün yolculuğu başlıyor.
Bak bir tane O T P Freya var. Nick'i... Nick'ini hatırlamıyorum.
Işık varsa gölgede.
Bir geldi. Tamam mı takıma?
Düşman kahraman seçiyor.
Abi O T P Freya'lar takıma gelmedi. Karşıya geldi. O T P Freya'lardan nefret ediyorum ya. O T P Freya'lar hakkında benle aynı fikirdeyseniz bunu yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın.
Aşk altın tacı gölgelerde bırak.
Yorumlarda buluşalım. Neyse. Abi çok bozuk ya. Hayır adam da böyle özür dilerim de annesini kaybetmiş gibi oyun oynuyor. Yani ne bu sinir ne bu öfke.
Doğuştan yetenekliyim.
Takımın kahraman seçiyor.
Aklıma geldikçe sinirleniyorum abi. Adama hiçbir şey yapamadık ya. Adam ormanda döndü.
Küçük bir palamuttan büyür aziz meşe ağaçları.
Geldi. Bizi kesti. Kuleleri aldı, kazandı. Böyle göt gibi kaldık ortada. Oğlum o tipi Freya'lar çok tehlikeli ya. Banlamak lazım bunu trioda falan. beşte gelmiyorlar.
Düşman kahraman seçiyor.
beşte geldikleri zaman genellikle Los M V P alıyorlar. Bize de Paranoid gelmiş. Oynar herhalde ya. Helkurt dışı bir şey olmamış. Freya karşı çok tehlikeli de. Bakacağız. Oo, karşının pik güzel oldu. Taşlaştır almam lazım ya. Ama bizim mid güzel oynuyor. Efe.
Kızıl ay ışığında Higanbana çiçek açar.
Adı da. Tanıştırayım Efe. Efe YouTube'dan izleyen arkadaşlar. O çok konuşamıyor arkadaşlar. Biraz utangaç.
Hangi kostümle girelim? Hangi kostüme girdim? Hadi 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 bunu da yorumlarda tahmin etmeyi sakın unutma. Gel yorumlarda buluşalım. Abi komik mi ama? Komik ama mizahtan anlayan adam bunda güler. Venom. Vanitas. Bak iki tane Freya o tipi var. Bak maç sonu göstereceğim. İki tane Freya o tipi var. Bu Legend'la oynayan. Biri bu. Bak yine gelmiş anasını satayım. Biri bu. Diğerinin nickini <coughs> şekil olarak aklımda ya. D harfi, E harfi falan var. Ama hatırlamıyorum çok. Kazanırız herhalde ya. Pikleri yani global bir Grock'u düşürecek kadar güçlü değil. <laughs> Bir de kaybediş. Değil mi arkadaşlar? Global bir Grock bunlara maç falan vermez değil mi arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bence de vermez.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama bakacağız.
Hepsini ez ve geç.
Benim sesim çok mu açık?
Minyonlar doldu.
Biraz biraz kısalım. <coughs> Bence oyunun sesinin açık olmasında bir problem. Ya redden başlar bu ya. Of of, değil mi? Evet. Merhabalar.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Efe oyunda. Efe, Efe oyunda. Ne yapacağız Efe'm? Bizi bunlar yok eder Efe'm.
Koridorları temizle.
Toplan ve pusu kur. Yok kurmam. Oğlum öldüm ya. Baksana oğlum çok bozuk. Çocuğu. Heh. Özür dilerim arkadaşlar, biraz sinirlendim. O yüzden küfür eylemek zorunda kaldım. Beni gör. Beni gör. Efe oyunda hadi. Hadi Efe oyunda. Kestim. O tipi Freya kestim. Dur. Dur bunu da kestim. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hadi arkadaşlar oynadık.
Harika oyun.
Harikasınız. Ah! Ne olur pasifi gelmesin. Kestin onu. Nice. Çok güzel, harika. Muazzam, harikulade. O tip Freyalar çok korkunç ya. Kapatılsın. Baksana abi nasıl koşuyor. Ah, canı yok. Baby Love.
Geri çekil.
Smite mi attın sen? Ha, iyi ready vurmuş.
Katledildi.
Hey, çabuk gel. Hayır, base atıyor. Atma.
Bozamadım ya. Hey, Lord gitti. Hadi Helcurt.
Düşman kaplumbağayı
Neyse olur öyle Helcurt. Geldim. Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Kestin sen. Oğlum bende nasıl kaldı?
katledildi.
Oho. Türk abi fitleme ya. sıfır iki oynuyor.
Ulti kullanıma hazır.
Böyle bir şey yok. Neyse A D C gankleyelim.
Toplan! Ulti kullanıma hazır.
Ulti atacak galiba. Boş ver, atma. Git. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da altı yüz yirmi dört takipçim var. Hey. Ee, korktun mu? Rahatsız mı oldun? Dur. Ya.
Düşman katledildi.
Neyse, neyse. Merhabalar. Love, love your, love your life, your nick ne amına? Live your life. Biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Zatürre oldum. O yüzden Azerbaycan'a gelemeyeceğim. Efe oyunda ölme. Efe oyunda ölme. Abi baksanıza çara ya. Tamam geldi kesti yani, hiçbir şey yapamadım.
Ulti hazır değil.
Moskova maça tekrardan bağlı. Namına koyayım ya.
Bağlantı kesiliyor.
Mesim var diyor. Mağaradan mı? Aa öldü ya. Oho.
Arkadaşın
Oho.
takım arkadaşın katledildi.
Teammates.
Katledildi.
otuz bir otuz bir. <laughs> Şaheser ya. Oğlum bu adamlar niye bu kadar kötü ya?
Teşekkürler.
Takımımızda global bir Grock var arkadaşlar.
Katledildi.
Aç burayı oğlum. Aç anasını satayım. Bir öne gel. <laughs> Öne gel. Öne geç demem lazım değil mi? Evet, Helcurt. Helcurt. Yaşar hazırlanıyor. Yaşar.
Ölüyor. O, o, o adam oradan canlı çıkamaz abi. O adam oradan canlı çıkamaz ya. Heh, taşı da atamadım zaten, adam havadaydı. Allah Allah, gidiyor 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 gidiyor. Oh tamam. Geldim. Yani lane'e gelmek olarak. Hey, gel buraya.
Özür dilerim.
I'll go make make mage. A C. A C'nin A M K. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Teşekkürler.
Sonunda bir işe yarar oğlum artık, yeter ya. Bak canın yok, bir şeyin yok. Bu buradan canını fullesin. Hadi hadi. Harikasın oğlum. Abi gördüğünüz gibi yanınızdaki iyi olunca. Merhaba Freya.
Takımın bir kule yıktı.
Beni mi keseceksin? Ha? Korkak. Gune'nin cana bak. Gune'nin cana bak. Çıkmadı ya. Mahap'ı gez. Aha ölü bu. Hop. Hop. İşte bak gördünüz mü? Taş böyle stun atmanız gerektiği zaman girilebilir bence. Fiske daha böyle late game, daha hard maçlarda. Ama mesela free yani, anladın mı bu? Ve Freya çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Bunun için taş alacaksınız. Aha. İbrahim Yılmaz. Güzel.
Katledildi.
Acaba ben mi alacağım M V P yoksa Efe mi? Efe alacak galiba. yirmi ikide yirmi, ben yirmi ikide on beşim anasını satayım.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Efe oyunda ölme, Efe oyunda. Nasıl kestin onu amına? Louis bozuk ha arkadaşlar, oynayın bunu. Merhaba. Ya ölmedin mi sen gerçekten? Ne salak salak sorular bunlar. Ölür ki bu. Ne yapıyor? İşte Freya tipler böyle arkadaşlar. O adamın önde olduğunu düşünün, ölmüştük ya. Bozuk Freya tipler.
Düşman katledildi.
Teşekkürler. Oynarız ya.
Seri katil.
Vay. Oğlum ülkende savaş var. Git ülkeni koru amına. Gelmiş burada her kart oynuyor.
Takımın bir kule yıktı.
Şehit. Şehirlere bombalar ya. <coughs> Aman. Biraz zatürre olmuşum arkadaşlar. Ama bu yüzden A Z B'me gelebilir. Hey! Oh no. Bak yanında olsam taş atar kurtarırdım ya. Farz et ki bu aşkı yaşamadık. Allah'ım ne olur mikrofondan farklı hareket sesleri çıkmış olmasın.
Ulti hazır değil.
Yalvarırım. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Hadi oğlum. Oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hey! Sakinleş. Şöyle minik bir ulti. Kimsenin zararına dokunmayacak minik tatlış. Evet, ne diyeceğimi unuttum. Devamına kelime gelmedi. Kelime dağarcığım yok. Ben Grock main'im. Çok sorgulamayın. Bu ne oğlum ya? Niye bu kadar free attı? Anasını satayım. Neyse bak yine Lost serim aklıma geldi ya. Ya her erkek yaşar herhalde onu, değil mi? Prime dönemden çöküş dönem.
Antiklerden
Aa, fiskesi yok. Ölmeyeyim. Ne oldu orada? Kaç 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 kaç. Hadi lan. Hadi. Hadi Türkay abi. Ulan ben neyim ya?
Üçte üç.
Ulan ben neyim anasını satayım ya. Harika bir şeyim ya.
Takımın lordu katledildi.
Kim bu Grock? Tanıyorsunuz mu?
Düşman katledildi.
Ya bence Global bire falan kassın bu çocuk. Bak iyi oynuyor. Bunda ışık var ha.
Takımın bir kule yıktı.
Bitti mi lan oyun? Oğlum bitirme lan. Video uzun sürsün biraz. Lan önceki video yarım saatte anasını satayım. Ama o zaman da maç bulmamıştı abi arkadaşlar. Bir önceki videoda Global otuzduk. Şu an Global biriz. Bir sonraki videoda arşı nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Zaten zirvedeyim. Oh yeah.
Ulti kullanıma hazır.
Ulti hazır. Ultiyi nereye atacaksın yavru ceylan?
Savaş büyüsü beklemedi.
Merhabalar. Nişantaşı'na geldim güzelleşmeye. Bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen.
Abi fisken olsa orada girmiştin amına. Fiskem olsa o Freya. Var ya bizi early'de yok ederdi, yok. Anladınız mı? Beyler bitirelim artık. Sıktı ya.
İki de iki.
<laughs> Ulan, ulan kafam atar ve gerekeni yaparım, anladın mı? Bak ben bu oyun bitecek diyorsam biter. Bak yine aklıma Lost Stream aklıma geldi. Yine aklıma aklım. Ben az önce nasıl bir cümle kurdum lan? Unuttum. Arkadaşlar Freya O T P'lere bakacaktık. Durun. Freya O T P'lere bakalım. Bir maç daha açsak mı ya? Yeter arkadaşlar. Bir, bir maç yeter işte. Hadi. Hadi hadi hadi. Ben gidiyorum. Dur bakın göstereceğim. Freya O T P'yi. Neredeydi? Ağzımızı yüzümüze vermişti arkadaş. M C L'den sonra mıydı? Ne oynuyordu ya? O fıstık gibi bir şeydi o. Güzel bir şeydi ya. Lan oğlum nereye girdim anasını? Ya oğlum onu göstermem lazım size ya. O adam çok fena bir şeydi ya. Voki de ekliymiş bende Voki. He şu maç. Tamam. Bu da o maç. Abi bulamıyorum. Ya cidden çıkmış mı geçmişten? Ne olur çıkmadım da. Ne olur. Ne olur. Çıkmış galiba. Çıkmış ya. Bir tane. Uykusuz var geceleri. Oğlum telefon kafayı yedi, ne oluyor? Belki buralardadır ya. Heh, November Rain anasını satayım bu. Bak. Hiç profiline bakmamıştım. Germany No bir Freya. Alman bir de. Alman disipliniyle oynuyor adam. Bu adamı görürseniz beyler Freya'yla kaçın amına koyayım. Harbi diyorum kaçın. Özellikle <laughs> jungle'daysa yaklaşmayın. Adam psikopat gibi oynuyor. Diğeri de bu Vanitas. Bak T R'nin online O T P'leri. Bu da Global kırk yedi Freya'ymış bak. Çok tehlikeli adamlar bunlar. İnanılmaz tehlikeliler. Freya çok bozuk. Oynamayın.
Başka ne, ne diyebilirim size beler? Video çektik. Çok keyfim yok açıkçası. Çünkü win alamıyorum. İşte globaldeki adam bana yaklaşmış. Bayağı hırs yapmış arkadaş. Anlamadım. Al yavrum senin olsun ya. Ben aldım zaten. Öyle. Ya arkadaşlar ben gideyim artık. Bakalım daha videonun editini yapacağız, oyunu yapacağız, buyunu yapacağız. Bu arada size oranlarımı göstereyim mi? Mevcut sezon. Sıralı. Şu oranlara bak anasını satayım ya. Tam o tipi oranı ya. Böyle bir şey yok. Neyse hadi Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.